Ay. Gel. Hoş geldin.
Merhaba. Konseptimi de söyleyeyim.
Söyle. Erkek arkadaşınla mı geldin? <laughs> Boyfriend'i. Adı ne?
Bir firmanın <laughs> bir e, çalıştığım bir firmanın kutlama e, kutlama gününe gidiyorum.
Onlar nedir?
Ay'a hediye gelmiş herhalde onlar. O da buraya getirmiş.
Hayır, Gizem'e geldi. Gizem'in erkek arkadaşı gönder.
Kime geldi?
Aa, alalı.
Gizem'e.
Kimden gelmiş?
Kimden geldi Gizem?
Kendi yollamıştır Gizem.
Erkek arkadaşımdan.
<laughs>
O kadar da değil, değil mi?
Sevgilisi.
Yani öyle bir şeye ihtiyacım yok.
Şuna bakayım, mavi kutuda ne var?
Ya Hakan Bey, ilk ben mi alsaydım?
Evet evet kendi baksana. Heyecanı öldürme kızım.
Şu anda baktı, baktılar ayın kombin kurtarmayacak.
Notumu alayım. Notumu alabilirim.
Notu da al.
Alabilirsin.
Ayılar mayılar her şey geldi buraya.
Pahalı bir şey değil. İşte.
Notu da al ve oku bize bakalım. Bilmek, e, bilebilir miyiz?
Portofino'ya gidiyorsunuz Ay'a.
Ver bak.
<laughs> Özel bir şey yazmayayım, çok
Okumayacak tabii ki. Minik de olsa gülümse çünkü sen gülünce dünyalar benim. Aa. Ben de istiyorum aynı nottan.
Aa, ne güzel.
Daha pahalı hediye istiyorum ben. Söyle erkek arkadaşına bana da hediye yollasın. Yoksa bırakırım seni burada.
O yeni jüri.
Ah.
Ayı, ayın yanına koysana onu erkek arkadaş.
Ay boyu aydan
Ayıcık.
Ay ve ayı.
Boyu kadar.
Evet, açıklıyorum. Ayın boyfriend'i. İsmi ne?
Ne?
Teddy.
Teddy. O evet, güzel.
Big Teddy.
Stil ikonu diye onu koyalım ben.
Big Teddy.
Ne?
Podyuma stil ikonu diye onu koyalım bence.
Gizem.
Ay'a yorum yapmak isteyen var mı?
Aya'nın havasını sondun şu anda o hediyelerleriyle, biliyor musun?
Evet, ayı. Ayı podyumda ezdin. Evet, var mı? Sor.
Ay, senin yorumlarına aksi çok güzel göründüğünü söylemek istiyorum. Birincisi bu. Ama sen de dekolteyi gene komple açmakla anlayan arkadaşlardan oldun galiba. Bacağın komple açık, göbeğin açık, göğüs dekolten var. Renk çok güzel olmuş. İçeride şey demiştim bana, Alaçatı konseptinde <laughs> giyseydim daha iyiydi gerçekten. Bu halin Alaçatı olabilirdi. Benim ayakkabılarıma çok yorum yapıyorlar. Bu ikinci ya da üçüncü aynı ayakkabı çanta kombinini yapıyorsun.
İkinci.
Çünkü çok beğenildi çantan.
Ee, çok da güzel bir çanta ve yüksek puan alan bir çanta olduğu için.
O kombini olmadığı için. Yani genelde herkes aynı çantayı binlerce kez kullanabiliyor.
Yok, ben kullanınca rahatsız oluyorsunuz ya hayatım, o yüzden söylemek istedim. Yoksa sana yakışıyor.
Ben hiçbir zaman sana aynı ayakkabıyı bin kere giydin demedim bu arada.
Güzel duruyor. Bir de bugün makyajın yüzünde bir değişiklik var.
Kirpikleri
Çok böyle daha masum, çok güzel duruyorsun.
iyi olmuş. O yüzden biraz hasta gibi duruyor.
Bu kadar yorumum. Çok böyle masum duruyor.
Kirpiksizken öyle oluyor. Evet.
Genelde de bir akıl hastası havası var ya. Aycım gel.
Dökülmüş kirpiğinin şey bakım zamanı gelmiş. Değil mi?
Psikolojim bozuldu, kirpiğimi yoldu.
Aa.
Tribe girdim dün gece.
Ama o kadar do şey normaldi ki zaten psikoloji nasıl bozuldu acaba? Şimdi e, her yerden bir dekolten var.
Funda söyledin mi?
Normalde burayı kapatmıştım ama bacak dekoltesi dekolte sayılmaz e, dediler. Ben de o yüzden burayı...
Bacak dekoltesi dekolte sayılmaz dediler. Kim
Aynen burası.
Kim dedi onu?
dedi bunu?
Hangi bilir kişi?
Kalk bakalım Buse, bacak dekoltesi dekolte sayılıyor mu sayılmıyor mu? Bir Buse'de görelim.
Burası normalde böyle katlanmıyor. Şu şekilde duruyor.
Bak bacak dekoltesine bak, nasıl sayılmıyor bu? dokuz puan aldı.
Kim söyledi sana bunu?
Biz saydık.
Herkes içeride.
Kim o herkes?
Yani şimdi çok şey yapmak istemiyorum.
Zaten
Bizden, bizim ekip mi?
Bana sordu, bacak dekoltesi sayılır mı dedi, sayılır dedim bu arada.
Tabii ki sayılır.
Ve üstü de kapalıydı komple.
Tabii ki sayılır. Aa, bacak dekoltesi sayılmaz ne ya?
Güzel de bir dekoltedir bacak. Bacağına güvenen açar.
hem de çok severiz açmayı.
Ki ayın sadece
Aycığım şöyle bir şey söyleyeceğim. Artık sana e, beklentiler çok yüksek demekten çok sıkıldım. Çünkü e, böyle dedikçe inadına böyle geliyorsun. Gerçekten böyleydi ama böyle gelmeye devam edersen senden hiçbir beklenti kalmayacak ve buradan gideceksin. Böyle gelemezsin. Ya da gelirsen de sonuçları bu şekilde olacak. Yani şu andaki kılığın hiç sana yakışır bir kıyafet değil. O kadar basit ki üzerindekiler. Hiçbir özelliği yok benim için.
Ne bileyim, burada bu tarz giydiklerinde hep yüksek puan alıyorlar.
Ne zaman?
Yani mesela takım giyiyorlar ya.
Bak şu, bir şey söyleyeceğim.
Konsept hayatım, bu konsepte sen böyle gelemezsin. Bak arkana, kendin memnun musun bu kıyafetinden? Mutlu mu çıktın?
Yani buram kapalı olsaydı daha iyi olurdu.
Bir şey, bir şeyin altını çizmek istiyorum Aslan, pardon.
Bir tek kafamı yoran o.
Bakın hiçbiriniz sakın ha bir daha böyle bizim ucu bizim verdiğimiz puanı eleştirel bir tavır
Evet, jürinin verdiği puanlara evet.
Yok, o anlamda değil.
içine girmesin.
Ee,
O, o anlama çıkıyor aşkım. Böyle bir hak, hakkınız ve haddiniz yok.
doğru. O, o anlamda demek istemedim sadece. Yanlış ifade ettim kendimi.
Evet, devam et.
Ee, ben çok yetersiz buldum. Özellikle sen de çok yetersiz bu kıyafetin. Yetmeyecek senin böyle gelirsen.
Burayı kapat, kapatayım mı? Kapat.
Yo, kapatma. Hiçbir farkı yok benim için.
Çok kötü gözüküyorsun.
Ivana.
Bir kadını e, en güzel gösteren bacak dekolte bence de. Eğer bacaklar güzel sahip e, olan bir kadınsa. Ve sırt dekole, dekolte ben çok severim. E, üzerindeki çok fazla her yerde dekolte var. Beni bu rahatsız etti. Hem de belin dekolte var. Göz, ayak, her yerde dekolte var. Ya işte bu durumda düşmemeliydiniz. Biz onu anlattık aslında e, dün. Her yeri açmayın. Uzun kolu gömlek, e, ben formal ve çok ciddi bir giydim mesaj vermiyor. Şu anda kumaşta da çok zayıf görüyorum. Dekolte her yerde, bayağı zayıf bir kombin. Ayakkabını sevmedim. E, bu ayakkabı şeyinin, e, ayağını özen göstermiyor. Kullanmayın bu tarz ayakkabıları. Çok karışık ve temiz durmuyor. Çantada da yanlış. Bu kombinde bu çanta zaten çok abiye kaldı. Yani sen snobe edebilirdin bu, bu e, üstündeki şey. Ama tabii ki sen her yerde kıvırdın, her yerde dekolteyi açtın ve mahvettin bu e, takımı. Bu kadar.
Hangi renk çanta almalıydım İvana Hanım? Bu renk.
Parlak olmayacak, rugan, yılan deli olmayacak, spor e, şey olacak, sweat, sweat bir çanta alsaydın.
Yeşil olurdu, mor olurdu.
Mor olurdu, her şey yani.
İlla renk istiyorsan üzerine.
Ama mat mat, artık parlak bir saten üzerinde var.
Evet. Spor olman gerek.
Ne gerek var o abiye çanta onun yanında? Yarışıyor kumaşlar, gerek yok.
Bak senle Melis aynısınız benim için şey olarak bugün. Dekolte yarışınızda. Şimdi o takıma ben e, demin ne dedim? O takım çok güçlü duruyor. Çünkü o takım çok doğru. Hepsi bir, bir noktayı açmış bak. Sizin takım zaten Gizem'le Hilal'in elbisesi aslında birbirinin aynısı. O elbiseyi gündüz de giyersin, gece de. Dekolte konseptinin elbisesi o değil. Melis'inki iki elbiselik dekolte, sende de iki elbiselik, iki kombinlik dekolte var. Sen ne oluyor sana? Bir, bayağı böyle bir düşüşe geçtin.
Ya aslında ben yani aslında birilerini bir daha bir şey demek istemiyorum.
Ne?
Bir daha yani kendi bildiğimi yapacağım sadece. Ne, ne bileyim kapalıydı. Tek içime de sinmiyordu aslında. Biliyordum bu yorumu yapacağınızı, tahmin ediyordum ki öyle de oldu.
Sen bunu, sen, ben inanmıyorum ki sen normalde bunu giyip dışarı çıkmazsın. İddialı bir yere gidecekken sen öyle bir kız değilsin. Bana da bunu kakalayamazsın, yediremezsin. Anladın mı? Sen çok daha güçlü giyiniyorsun eminim. Bu ne be? Rezalet.
Evet, puanlara geçiyoruz.
İki.
Bir.
Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Tú me tienes loco, me tienes friki. Ahí moviendo ese tiki tiki, te voy a capturar como a Pokémon. Es que tú eres mi obsesión. Soy diabético sin insulina, delirando en cada...
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Var mıdır yorum yapmak isteyen?
Önce nereye gittiğini öğrenmemiz gerekmiyor mu ya? Bir, nereye git?
Mosk Moskova'ya gidiyorum.
Moskova'da nereye? Spesifik bir yer öğrenmem lazım.
Ne bileyim işte <laughs> Moskova'ya gidiyorum.
Kızıl Meydan'da kuşlara yem atacakmış.
Ben...
Birincisi Moskova için şu anda çok e, ince giyinmişsin, donarsın. Konseptine uygun bir yer değil. Kesinlikle orası çok soğuk bir yer.
Ya değiştirebilir miyim? Böyle değil mi?
Bir saniye, Moskova'da ama hangi e, sonbahar?
Ya İvan'ın. Tamam.
Bahar.
Son el.
Eylül ayı.
Yani bu Eylül sonu yani.
Eylül sonu. Eylül sonu okey.
Tamam.
İşte o yüzden spesifik bir şey öğrenmek istedim ki yani nokta atışı yapabileyim. Ee, çok sade görünüyorsun bence. Güzelsin ama çok sadesin. Star parçan eksik. Ee, zaten takım olarak giymişsin. Kolay görünüyor. Ama temiz görünüyorsun.
Ya niye böyle yarışmacılar geliyor?
Kapak. Kapak.
Ya alkış ya, vallahi alkış, bravo.
Kapak.
Ee, çok doğru soru sordun. Ee, sen de hiç hazırlamadın. Ya, Moskova biliyorsun her zaman da böyle giyinmez.
Eylül on beşte kar yağdı. Ben bir kere oradaydım.
Buz gibi bir hava ama şimdi mesela Nisan, Mayıs tabii ki giyebilirsin.
Eylül on beşte kar yağdı. Eylül'de de gel.
Bu kadar mı?
Evet.
Ben içindeki o crop yerine farklı bir kazak tarzı bir şey beklerdim. Madem bu tarz Moskova gibi bir konsept oluşturup o kadar kalın ürünler giyiyorsan, e, içinde de bence kazak olması gerekiyordu yani.
Ama şey kalın yapışır.
Onun dışında
Neden Sema diye sormak istiyorum.
Bence, bence Esin çok güzel kapak yaptı onu. <laughs> Çok mutluyum.
Öyle de demeyelim de bilendirmeyelim şimdiden.
Çok, çok mutluyum. Ay bunlar sen bak sen o aya dikkat et.
Hayır ya.
Ya benim favorim Ay bu arada.
Aya dikkat et.
Buradaki favorim Ay.
Hı hı. O favorilerin hepsinin gözüne oyuyor, merak etme sen.
Ay favori. İlk gün, ilk gün böyle oluyor tabii.
Eyvah, dostunu yakın, düşmanını daha yakın tut derler.
Yok aşkım, ben ona karşıyım. Gizem'e dikkat et. Seni yer.
Gizem hangisi? Merhaba.
Çözer zaten kendi, kendice kadar zeki bir kız. Çözer bence de.
O yanındakinden de uzak dur, rüküşlük bulaşır.
Yavaş yavaş inşallah. Belki benden ona şıklık bulaşır.
Ay yok anam yok.
Yakın duruyor.
O stil sahibi bir kadın değil. <laughs>
Üzülme ya.
Hadi gel. Buyurun Ivana Sert.
Canım benim. Moskova'dasın. Ee, yani şimdi eleştirmeyeceğim. Sen e, söylemedin değil mi mevsini? Tamam. Moskova'da zaten böyle tabii ki giyebilirsin. Bu tarz e, yani etek, ceket, e, opak çorap çizmeleriyle tamamladın tarzını. Ben çizme sadece çok böyle şey... Ha, uygun ama daha siyah olsaydı...
Siyah giyecektim ya. Son dakika kal.
Aynen siyah o, o şey yeşil tonlarından rengine siyah olsaydı daha iyi olurdu düşünüyorum. Ama e, şey de kötü gelmedi bana. Açabilir misin şeyin eteğini bakayım? Bir takım bu. E, aldın değil mi? Satın aldın.
Evet.
Fiyat?
Söylemiyorum.
Çok mu pahalı?
Yok, çok değil.
O kürkleri de siyah mı onun, acı kahve mi?
Yani üç bin falan,
Kahve.
Kahve değil mi?
üç bin T L.
üç, üç bin gibi falan.
Komple değil mi?
Dolar mı?
Yok, T L.
T L, T L. Yani zaten o kadar, o kadar herhalde değil.
İndirimden. İndirimden.
Yani kötü kötü durmuyorsun, iyisin ama keşke yani belki farklı renk içinde koyabilirsin. Biraz açsın seni. Çünkü karanlık geldin bana fazla. Biraz böyle bir renk isterdi. Çantayla renk atabilirdin. Ya da bir aksesuar mı yapsaydın? Yani böyle e, çok
Karakatuğa gibi.
sıradan değil ama tekrar bir eksikler var.
<laughs> Finito.
Finito tabii.
Ee, hoş geldin Sema.
Hoş buldum.
Şimdi ben senin takımını beğendim.
Hı hı.
Acı kahve benim çok sevdiğim bir renk. Ee, çok güzel bir renk. Ee, sana da yakışmış takım olarak. Takım güzel. İçine siyah tişört mü o, ne giydin? Dar bir tişört gibi bir şey.
Siyah crop.
Ne o?
İnce. Pen-, penyen.
Penye bir tişört. Tamam. Ee, zaten çok hareketli bir takım. İçine düz bir şey tercih etmişsin. Ee, olabilir. Ben çorap ve botlarından hiç emin değilim. Çoraplarının acı kahve olması benim hiç hoşuma gitmedi. Botlarını da bu kombine beğen, yani beğenmedim. Daha önceden be, galiba kullandın ve beğendik.
Evet, bir kere, bir kere giydim. Evet.
O kombinde olmuştu.
O kom, evet.
Bu kombinde bunu tercih etmezdim ben.
Siyah giyecektim. Son anda benim fikrimi değiştirdiler işte ya.
Keşke giyseydin. Ee, o yüzden hani çantan da sonuçta acı kahve olduğu için uyumlu olmuş. Çantan kötü değil bu arada.
Hı hı.
Ama şu altını beğenemedim ben. Bu kadar.
Lanet gelsin sana bugün. <laughs> Kucak dolusu.
Hiç beğenmedim.
Gerçekten.
Yani çok güzel ceketin. Sana çok yakışmış. Saçın makyajın her zamanki gibi çok güzel, çok güzel, çok güzel. Fakat ben herhangi bir kombinle burada olmanızı istemiyorum. Hele ki senin. Dünkü gibi gelmelisin. Her gün.
Evet.
Dünkü hissi uyandırmalısın.
Çok güzeldin dün.
Kusura bakma. Şık olmak kolay iş değil. Puanımı alınca şimdi hislerimi daha iyi anlarsın.
Puana geçiyoruz. Benden beş.
Aslan.
Aynen, benden de beş.
Teşekkür ederim.
Aslı gel bakalım.
Boynum.
Me tienes loco enamorado, como un niño siempre ando ilusionado. No, baby, si me lo permites, si me lo permites, yo estaré siempre a tu lado. Ven y vámonos, juntos solo vámonos. Los labios rozándose, tiernamente mirándonos. Así que solo baila, baila conmigo. Solo a ti te necesito y solo baila. Baila conmigo, baby, tú eres mi delirio y solo baila.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet.
Söyleyecek çok şey var ama e, kırmadan söylemek istiyorum. Şimdi hepimiz burada, e, ko- evet konseptini de öğreneyim ama alakası yok yorumumun konseptle.
Gündüz vakti erkek arkadaşımla Mandarin Otel'e gün batımı için gidiyoruz. O yüzden bu renkleri tercih ettim.
Ama beni dövecek gibi söyledin.
Yok hayır, o elim hep oraya gidiyor.
<laughs> Kavgaya gidiyorum erkek arkadaş.
Hayır.
Şimdi e,
Hiç hoş bir günüme denk gelmedin. Hoş geldin bu arada.
evet, hoş buldum. Şimdi vücut tipimizi tanıyarak giymeliyiz. Sırt dekoltesi vermek için uygun bir proporsiyona sahip olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca ayakkabıların da hareketli, üstünde hareketli, ikisi birbiriyle çok çatışıyor.
O yüzden aksesuar kullanmadım.
Bence böyle ince bir şal alsaydın üzerine çok şık olurdu. Böyle çok çıplak kalmışsın. Onun dışında güzel kadınsın ama güzel giyinmemişsin.
Teşekkür ederim.
Başka?
Elif.
Ben şeyi söyleyeceğim hani e, en son cuma günü de böyle bir bu tarz bir elbise giydin ya, hani bu riski nasıl göze aldın onu merak ettim. Yine sanki aynı tarz, sadece desenine mi güvendin acaba?
Keşke siz de aynı tarzları farklı renklerle kombinleseniz de görsem.
Bana mı söylüyorsun bunu?
Genel olarak söylüyorum.
Bana söyleme o zaman. Genel olarak söyle.
Elif'ciğim.
Gel bakalım Gizem. Bugüne kadar gördüğüm en kötü Gizem bu. Sen bu değilsin. Bu arada Gizem buranın en iyilerinden biri.
Evet.
Bugün makyajın bile
<laughs> İyi yaşayın.
müthiş olduğunu buradan anlar.
Çok yaşayın.
Bak çocuk rokuşlarda
Kim o alerji
Allah ha?
alerjisi var.
yaptı diyen? Alerji yaptı diyen kim? Sen misin?
Evet benim.
Baya yani rokuşsun demek ki.
Yazık.
Hakan bir kere daha rokuş olursa, hapşırırsan Gizem buradan çıkartmak lazım.
No. No yani. Bak sesim anında gitti. Bu ne? Kafana ne düştü?
Hiçbir şey.
Yok yok Gizem lütfen çıkar mısın? Gider misin bu stüdyodan? Terk eder misin?
Neden böyle oldu? Neden böyle oldu Nüket? <laughs> Berbat.
Teşekkür ederim.
Makyajını karanlıkta mı yaptın?
Bir tık.
Vücuduna üç ton. Allah boyunu devirsin.
Gizem devam edemeyeceğiz yani. Devam edemeyeceğiz.
Ay tövbe diye. Tövbe yarabbim.
Lanet gelsin diyecek şimdi.
Lanet
Lanet gelsin sana.
Daha kötüsü.
gelsin.
Konuşmuyorum Ivana.
Anlaşıldı. Bitti. Gizem, dünkü ne konuştuk? Ne konuştuk dün? O tarz elbise ilgili ne dedik?
O bence bu yeni sevgiliyle iki günü bilmem neredelerdi bunlar.
Hayır hayır görüştüm.
Ne kombin, ne kombin yapacak zaman vardı.
Öyle bir sevgilim değil bu arada. Lütfen kimse buradan üstüne bir şey alınmasın. Öyle tescilli bir sevgilim değil.
Ha henüz o mertebede değil. Ay, herhalde bir, bir tane kuru sabun gibi şey yollamış, par, o da parfümü. O ne?
Yok şimdi yolladığı şeyin hakkını yiyemem de.
Ha?
O yolladığı şeyin hakkını yiyemem hediyenin. Millet çiçek sepetinden hediye falan alıyor da.
Bence çok güzel hediye. Yok, çok güzel bir hediye.
Hakkını yemem ama rütbeli bir sevgilim değil.
Ay ben hediye, hediye dediğin taş olur, pırlanta olur, altın olur.
Tanımaya çalıştığım birisi.
O ne be öyle? İki tane gül.
O yüzden takı takamadım. <laughs>
<laughs> Elleri üşüdü. Aya, Aya sevgili yollamış. Nerede o? Orada duruyor bak, boynu bükük. Ay bu, ay bu seni terk eder yakında, ben sana söyleyeyim.
Bence de çok tatlı bir hediye.
Gözü dışarıda onun.
Ee, evet, konuştuklarımız devam edelim. Ne konuştuk biz dün? Şu anda niye böyle geldin?
Bilmem.
Sen gitmek mi istiyorsun? Hayır. Zannetmiyorum.
Hayırlısı neyse olsun. <laughs>
Hayırlısı yani şey, ya, ya, olur mu böyle bir cevap
Kısmet.
Evet.
istemiyorum.
Yok İvan Hanım gerçekten hiç o şeyde değilim normal. İyi hissetmiyorum bugün kendimi.
Ondan dolayı böylesin.
Evet.
Yani şeyde bu elbiseler sana göre değil. Tekrar söyleyeceğim. Dünkü gibi aynı yorumu yapacağım. Ee, güzel bir e, elbise, e, ayakkabı da çok beğendim. Uyum da güzel. Çanta da sevmedim ama bu
Çantadayız zaten, parfüm kutusu normal.
parfüm kutusu. Belli zaten.
Ama yani doğru kombinde kap, kaptırılır o.
Senin e, yarın çok iyi gelmen gerekiyor biliyor musun? Çünkü sen Ee, dün, geçen hafta da çok böyle birkaç tane şey yaptın, düşüş yaptın. Portofino'da gittin geçen, aslında güzeldi. Ben sana
Gizem zaten hiç kötü bir yere gitmiyor. Bugün de Mandarin'de.
evet, e, kurum altında da aldım zaten dün şeyde seni.
Asla gitmiyor.
Onun için e, lütfen kendine gel.
Teşekkür ederim.
Evet.
Gizem dün, e, hoş geldin. Dün ve bugün Ivana ve Hakan'ın dediklerini ben tekrar etmeyeyim.
Hoş bulduk aslanım.
E, biliyorum neden bu elbiseyle olduğunu şahsen. E, o yüzden e, elbiseyle ilgili bir yorum yapmayacağım. Ayakkabılarını beğendim. E, saçlarını mandarin için herhalde denizden çıktığın için böyle topladın. Öyle herhalde.
Yok hayır, uçuşmasın, terlemeyeyim yaz günü diye.
Ha tamam yani sen bir e, beach'ten mandarinde bir şey içiyorsun ve öyle topladın.
Evet, zaten orada kalıyorum. Erkek arkadaşımla da
Yani bilerek özensiz topladın değil mi Gizemciğim?
O mandarinde kalıyorsun.
evet, gün batımını, evet.
Hmm.
Hem de suyun üstündeki odasında, denize en yakın alanında.
Aferin.
Evet, erkek arkadaşımla da kokteyl içmek için, gün batımını izlemek için öylesine giyindim çıktım.
Tamam. Bilerek de bu saçını böyle yaptın.
Ona bu bile fazla.
<laughs>
Bir hırsı var.
Fazla mı?
Kendini yakmak.
Kızdırdı seni herhalde.
Bir şey mi oldu?
Yok yok, ben kendim iyi değilim. Kimseyle alakalı değil.
Hmm, tamam.
Tamam.
O zaman
Puanları
Saçın
Ivana puan.
veriyoruz.
makyajın bana kötü gelmedi ya.
Ay.
Ayakkabın da güzel. Çok kötü değilsin bence.
Teşekkür ederim aslanım.
Gizem bak, bu
Teşekkür ederim.
Kaç verdiler eyvah.
puanları sana çok fazla vermiyoruz biliyorsun.
Dört mü kaç?
Ben Hakan Bey'den genel olarak üç alıyorum.
Ben de o kadar düşük puan almadım.
On da aldım, fırlatırım şimdi kafana.
Toparla yarın.
Ben bir puan daha yüksek veriyorum Gizem'e.
Teşekkür ederim
Ay
Kendine gelsin.
aslanım.
inanmıyorum, ne kadar gönlü bol bir jüri.
Dört. <laughs> Tabii ki.
Yıkıl, defol. Çok sıcak.